Herkese selamlar. Python eğitim setimizin kırk beşinci dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte yine while döngüsüyle ilgili bir iki örnek yapıp bitireceğim. Bu, bu döngü serisini bitirmiş olacağız ve ondan sonra for döngüsüne geçeceğiz. Şimdi kullanıcıdan bir isim isteyelim. Eğer ismi boş girerse tekrar tekrar ısrar edelim o ismi girmesine. O ismi girinceye kadar döngüden çıkarmayalım. İsmi girerse de işte isminiz şu diye ekrana yazsın. Şimdi ilk önce o zaman sonsuz bir döngüye ihtiyacım var. İlk döngüye girsin diye. Sonsuz döngüye nasıl girerim? True dersem sonsuz bir döngü oluşturmuş olurum. Çünkü while true'yu sever, false'tan nefret eder. Zaten koşulları false olabilsin diye, döngüyü kırıp çıkabilsin diye oluşturuyorduk. Kullanıcıdan bir name adında bir variable'a atayacak şekilde bir input isteyelim ve kullanıcıdan adını gir diyelim. Adam adını girsin. Peki koşulum neydi? İsmi boş olursa, ismini boş girerse tekrardan döngünün başına döndürmek istiyorum bunu. Bunu nasıl yapıyordum? Bir if koşulu hazırlayabilirim bunun için. Derim ki bu arkadaşımız name variable'ı içerisine boş bir değer göndermişse demek ki ben bunu kabul etmeyeceğim. Continue'yu çalıştıracağım ve diyeceğim ki kardeşim döngünün başına geri çek diyeceğim. Tabii ki burada eşit eşittir demem gerekiyor. Bunu da göreyim. Şimdi kullanıcıdan girdik. O değeri name'e atadı. Name boşsa continue çalışacak ve continue kendinden sonraki komutları çalıştırmayıp ne yapıyordu? Döngüyü başa sarıyordu. E başa sarınca tekrardan ismini gir demiş olacağız. Böylelikle kişinin boş bir isim girmesine müsamaha göstermemiş olacağız. O zaman şurada else bloğunu da çalıştırayım. Eğer diyelim ki kişi adını girdi, o zaman döngüyü kırıp çıkması gerek. Doğru mu? Döngüyü break ile kırıp çıkacağız. Else bloğu çalışırsa. Ve kırdıktan sonra da döngüden çıktık. Artık kişiye diyelim ki senin ismin şu diye kullanıcıya belirtelim. F-string oluşturuyorum. Kullanıcıya diyelim ki senin adın şu. Senin adın name. Name variable'ını şuradan çekelim. Güzel. Tekrar anlatıyorum mantığını. Bir sonsuz döngü oluşturdum. Geldim kullanıcıya diyorum ki ismini gir. Kullanıcı ismini girmedi. Boş girdi. O zaman geliyor bu if çalışıyor. Ve continue diyor. Continue kendinden sonra ne yapıyordu? Hiçbir kodu çalışmayıp tekrardan döngüyü başa sarıyordu. Tekrar kullanıcıya diyorum ki ismini gir. Boş girdin. Tekrardan ismini girecek. Diyelim ki ismini girdi ve Fehmi dedi. O zaman ne olacak? O zaman şu olacak. Şu if'i es geçecek çünkü name boş değil. Else bloğu çalışacak ve break diyecek. Döngüyü kırıp çıkacak. Bakın sonsuz döngü bu break sayesinde kırılıp çıkacak. Ve gelecek diyecek ki senin adın name. Artık name variable'ın içerisine siz ne eklerseniz. Bakalım. Mesela ben hiçbir şey girmedim. Bakın enter'a tıkladım. Gördüğünüz gibi çıkmama izin vermiyor. Enter'a tıkladım bakın. Bakın çıkmama izin vermiyor. Continue çalışıyor ve tekrar tekrar beni döngünün başına geliyor. Ne zamana kadar?
Bir isim girene kadar. Bakın, ismi girip enter'a tıkladığım zaman your name is Fehmi dedi. Güzel. Tekrardan ispatlayalım istiyorsanız. Bakın, boşluk girdik, boşluk girdik. Kabul etmedi. Ta ki bir isim girene kadar. Bir isim girdikten sonra your name is Murat diye döngüden çıktı ve ekrana bunu yazdı. Güzel. Son olarak isterseniz sizinle bir sayının faktöriyelini bulan programı yazalım. Şimdi sözelci dostlarımız vardır. Ne demek istediğimizi bilmiyordur. Şimdi üç faktöriyel şu şekilde temsil edilir matematikte. Bu şu demek. üç çarpı iki çarpı bir. Birden bu faktöriyelin kendisine kadar olan sayılar çarp. Mesela dört faktöriyel nedir? üç faktöriyelin ne olduğunu bilin. altı, üç çarpı iki altı, altı kere bir altı. Şimdi dört faktöriyel nedir? dört çarpı üç çarpı iki çarpı birdir. O da yirmi dört yapar. beş faktöriyel nedir? O da beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı birdir. Bu da yüz yirmi yapar. Birbiriyle çarptığınızda yüz yirmi. Güzel. Demek birden sayının kendisine kadar olan sayıları çarparak elde ettiğimiz şeye faktöriyel diyoruz. Güzel. Sözelci dostlarımız için bunu açıkladığımıza göre biz bir tane faktöriyel hesaplayan programı yapalım. Şimdi ben burada ilk önce kodları yazayım, sonra size tek tek ne yaptığımı açıklayayım. Hızlıca ne yaptığımı size göstereyim. Diyorum ki result adında bir variable oluştur, içerisinde bir değerini at. I adında bir variable oluştur, içerisinde bir at. Sonra number'a input ile enter an integer. Bir sayı gir diyelim. Onu integer'e çevir ve yani tam sayıya çevir. Aslında bakın şuradaki int'in nereden geldiğini de görüyorsunuz. İngilizce'deki tam sayıyı anlamına gelen kısaltmayı oluşturmuşlar. Int demek bu demek. Metodun ismini buradan kısaltıp oluşturmuşlar. Bu yüzden İngilizce önemli. While dedik. Döngü. Güzel. I variable'ımı kaç atadım? bir. Algoritmamın mantığını anlatıyorum. bir küçük eşit midir number'dan? Diyelim ki bu kişi üç girdi. Şimdi üç faktöriyelin hesaplayalım. üç çarpı iki çarpı bir altı sonucunu dönmesi gerek. bir küçük eşit midir üçten? Çünkü number'ı üç gireceğim diyelim. Güzel. Döngü çalıştı. Şimdi result aslında şuradaki işlem neydi? Ben size atama operatörlerini gösterdim. Aslında bu şu. Result variable'ını şöyle result variable'ını I variable ile çarp, tekrar result'ın içerisine at. Şunun kısaltmasıydı bu, değil mi? Geçen derslerde size atama operatörlerini çok önemli olduğundan ve bunları ileride yazılımda kullanacağınızdan bahsettim. İşte bakın önemi şu an ortaya çıkıyor. Güzel. Result burada I variable ile çarpılacak ve tekrar result'ın içerisine atacak. Result sonuç demek Türkçe'de. Ben sonucumu burada biriktireceğim. Şimdi I variable'ım bir küçük eşit midir üçten? Evet, döngüye girdi. Result'ımın içerisinde ne var? İlk değer olarak bir atamışım. I variable'ıma ilk değerini atamışım bir. bir çarpı bir bir. Yani result'ımı böyle R harfi ile temsil edeyim. bir. Result'ımın içerisinde bir var. Bakın şuradaki biri elde ettim. Geldim I variable'ımı bir arttırdım. I variable'ım kaç oldu? iki. iki küçük eşit midir üçten? Evet. Geldi. Result'ın içerisinde bir önceki değer ne? bir. Şuradan biliyorum. bir ile şuradaki I variable'ımın değeri iki. ikiyi çarpıp result'ın içerisine atıyorum. Artık result'ımın içerisinde ne var? iki. Bakın iki ile biri çarptım. I variable'ım şurada iki idi, üç oldu.
Geldi. üç küçük eşit midir üçten? Evet. Yine döngünün içerisine girdi. Result'ın içerisinde bir önceki değer neydi? iki idi. Şurada. I variable'ım da artık üç. O zaman üç ile ikiyi çarpıp result'ın içerisine atacak. Yani result'ımın içerisinde artık altı değeri var. altı değerini yazdırdı. Güzel. Sonra i variable'ım kaç oldu? dört. dört küçük eşit midir üçten? Hayır. Döngüyü kırıp çıktı. Tamam. Number'ı kaç girmiştik? üç. üç faktöriyel eşittir. Result kaç? altı diye ekrana yazdıracak. E bunu görelim. Gerçekten böyle mi olacak? Bana diyor ki sen diyor herhalde C'den parantezlere alıştın. İki noktayı unutmuşsun diyor. Ben de diyorum ki gerçekten öyle. Bana buradaki iki nokta saçma geliyor diyorum. O da önemli değil, alışırsın diyor. Evet, üç faktöriyeli altı. Çok doğru bir şekilde buldu. E peki ispat edelim. Yani gerçekten belki de şans eseri geldi. dört yirmi dört az önce size göstermiştim, doğru. beş yüz yirmi olarak dönecek. Bu da doğru. Demek ki çalışıyor. Peki beş faktöriyel nasıl yüz yirmi? beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. bir ile ikiyi çarparsan iki, iki ile üçü çarparsan altı, altı ile dörtü çarparsan yirmi dört, yirmi dört ile beşi çarparsan yüz yirmi sonucuna ulaşırsın. Gerçekten de doğru. Sadece ve sadece burada algoritmayı kurarken şunu anlamanız gerekiyor. Sizin sürekli sonucu bakın artan bir değer ile çarpıyorsunuz. Mesela dört faktöriyel. Şimdi döngü kullanmanız gerektiğini ilk başta nasıl anlayacaktınız? Bakın artan bir şekilde bir çoklu veri var. Ne demiştik? Çoklu ve ard arda gelen tekrarlanabilen veriler olduğu zaman döngü kullanmam lazım. E ilk önce bir olacak. Sonra biri bir variable'da tutacağım. Sonra yeni gelen iki ile çarpacağım. Bakın sürekli bir arttırdım. Bir, bir birer birer arttırdığım sayılar var. Bu yüzden şurada arttırma operatörü i variable ile sürekli çarpıp result'ın eski değerine çarpıp result'ın içerisine attım. iki ile biri çarptım, içerisine attım. üç ile ikiyi çarptım, altı içerisine attım. En son dört ile altıyı çarptım, yirmi dörtü içerisine attım. Mantığı bu kadar basit aslında. Peki bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders for döngüsüyle karşınızda olacağım. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.